Atıf. Aşkın doktoru değilim. Ordinaryüs profesörü hiç olmadım. Hemşiresi olmaya da yeltenmedim. Hasta bakıcısı olabilseydim ne büyük nimet diyebileceklerdenim. Hal böyleyken nereden edindimse elimde bir steteskop diyar diyar nice gönülleri dinledim. En çok da ötelerden gelen sesleri ve o seslerle terennüm eden hisleri sevdim. Şimdilerde aşk doktorlarının varlığına rağmen hastalar permeperişan, profesörler ve hemşireler bitap ve bigam. Hasta bakıcılık da öyle çok pahada değil inan. Herkes kendince bir yol tutturmuş, sokaklar, caddeler hasta insanlardan viran. Aşkın doktoru değilim. En ölümcül hastasıyım hem de her devran. Zoruna gitmesin. E benim adım aşk. İsmimle müsemmalı oluşumda olağan. Herkes de kaş yapayım derken göz çıkarmak asli meziyet haline dönüşmüşken, aşk yapayım derken meşk çıkarmak akli hezimet faaline dönmez mi? İşte budur benim aşk kimliğimle bağdaşmayan. Aşkın doktoru değilim dedim. Ki aşkın sözlük manasını dahi bilmeyen sen, yıkıl karşımdan.